Evet, selam gençler. Bayağıdır yoktuk ve on altı gün kalmış. Neden böyle oldu? Roblox çöktü çünkü. Ee, a- update'ten bir gün sonra Roblox çöktü. Biz de yapacak bir şey bulamadık. Ee, kala kaldık, oturduk öyle. Ee, normalde bu zamana kadar, e, hatta böyle bir iki gün önce falan video gelebilirdi. Ama maalesef e, olmadı. Biz ilk gün kastık biraz ve ondan sonraki dört gün boyunca kasamadık. Dün biraz daha kastık. Bugün de devam ediyoruz. Ee, yani Halloween yeri gayet güzeldi. Ben ilk de oyun ilk e, Halloween event ilk geldiğinde kayıt aldım. Onu da zaten buralara koyarım. İlk geldiğinde aldım ama sesli kayıt alamadım. Çünkü akşama doğru geldiği için e, akşam bu kadar fazla ses çıkarmak biraz sıkıntı olur diye düşündüm. O yüzden almadım ve biz şu ana kadar şu kadar pet kastık. Yani aslında bu kadar da değil, daha fazla var ama hepsi bende değil. Ee, ekibimizle beraber kasıyoruz. Oyunlar cidden gayet eğlenceli. İksir yapma oyunu. Ee, sonra motorla e, adam kovalıyoruz. O da gayet eğlenceli. Biz şimdi bunların neonlarını yapacağız zaten. Videonun sonlarına doğru da göstereceğiz. Büyük ihtimal on altıncı günde değil, yarın falan neonları yaparız. Şimdiden e, bir bilgilendirme olarak söyleyeyim dedim. Şöyle market fiyatlarını da göstereyim ben size. Belki bilmeyeniniz vardır, oynayamıyorsunuzdur sınavlarınızdan dolayı. Market şöyle, e, gördüğünüz üzere böyle bir yer. Burada e, stroller'dır, toys'tur, onlar var. Burada motor var, motor cidden pahalı. Burada petler var. Scorpion üç yüz, e, Skeleton Dog bin iki yüz, Ghost Dragon bin iki yüz elli Robux muydu? Ama şu an bin Robux, bin iki yüz elli Robux olacak diye hatırlıyorum Halloween bitince herhalde, kalkmazsa. Ee, sonra e, şöyle bir köpeğimiz var. bin şeker kendi. Cidden kendisi çok güzel ve cat box var. Şöyle değerleri de göstereyim. Ee, Golden Cat çıkarmak bayağı zor. Ee, yani cidden bayağı zor ama e, siyah kediden bayağı çıkıyor. Bizde de bir tane golden var. üç beyaz, beş tane de siyah kedi var. Burada ise e, pet elbiseleri var. Şöyle fiyatlarını göstereyim ben size hatta. üç yüz yetmiş beş şeker. Rare'mış bir de. Bence güzel yani, kafasına takılıyor. Bu alınır.
Ee, böyle şeyin sonuna doğru, eventin sonuna doğru alın ki böyle inventörünüz değerlensin. Sonra bir kazan var, tatlı bir kazan. <laughs> Cidden çok iyi, çok güzel. Küpeler, kendi küpeleri var. Bu da güzel. Bu bayağı güzel gözüküyor. Ben büyük ihtimal bunu alacağım. Ama biraz sanki böyle kartonmuş. Karton yapısı veriyor böyle sanki. İyi, sanki üstü boyanmış gibi. Bu da güzel, onu alacağım. Ben bunu çok beğendim, şu kafasındakini. Gayet çok güzel gözüküyor. Burada varil var. Fiyatlar bence gayet güzel. Çünkü yani çok pahalı ol- olduğunu düşünmüyorum. Bu kanatı da çok beğendim ama bunlar bin beş yüz falan yani. E, çünkü e, ultra rare'lar. Ama en çok da bunu beğendim. Büyük ihtimal bundan bir tane alacağım. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Şimdi ben neonlara devam edeyim. E, arada böyle bilgilendirme yapacağım. Merhaba arkadaşlar. Şimdi e, en son neredeydik? Neon yapıyorduk ve şu an dört tane neonumuz hazır. Yani dört tane neon derken dört tane petimizi fullledik. Evil Dog. Ben bunu Evil Dog diyorum. Çünkü yani bir köpek sonuçta. Şimdi bunu neon yapacağız. Bunun neonu sarı oluyormuş. Ama normalde de yani neona benziyor cidden. Normal halde gördüğünüz üzere parlıyor. Bu sarı olacak. Şimdi bir gidip bakalım hemen. Cidden ben de merak ediyorum nasıl olacağını. Daha yapacağımız çok fazla neon var. Ama büyük ihtimal legendary yapamayacağız. Çünkü legendary'den bir tane eksik ve bunu kasmaya devam edersek video çok fazla geç gelecek ve biz geç gelmesini istemiyoruz. Ee, fazla izlenirse ve like atarsanız büyük ihtimal e, onun da videosunu çekeriz. Şimdi şöyle bir neon yerine gidelim. Zaten right basmamıza gerek yok ve right var bunda. Biraz yüklenmesini bekleyeyim. Şimdi yavaştan şunları bir koyalım. Sen gir buraya. Neon'u cidden güzel olacak gibime geliyor. Buraya gir. Ve buraya gir. Ve sen de buraya git. Gel bakayım hadi. Hop. Ve yes. Oo, cidden en sevdiğim renk sarı bu arada. Yalan olmadan söyleyeyim. En sevdiğim renk sarı benim. Cidden çok güzel durdu. Ben çok beğendim. Bayağı güzel. Bayağı iyi. Ee, şimdi biz bir neonlara devam edelim ve bir dakika, öbür neona geçmeden önce şimdi size bir şey göstereceğim. Bir şeyler göstereceğim hatta. Ee, evet arkadaşlar, şimdi söyleyeceğim şey şu ki şu an e, yaptığımız görevler e, bazen uzun sürüyor. Şimdi biz şöyle bir şey bulduk. Bunu bilen vardır belki. Bilen varsa e, buraları geçebilir. Bilmeyenler ise dursun. Bu küçük bir hile gibi bir şey. İksir ve e, şey var. E, bir adam ko- kovalıyoruz motorlarla. Bunu biliyorsunuz. Bu iksirde Görevi hızlı bitirmek için yapabileceğiniz bir şey var. Motorda ise e, yine görevi hızlı bitirebilirsiniz ve bütün paranızı ve kendinizi alabilirsiniz. Bunu nasıl yapabilirsiniz? Şimdi ilk önce iksiri göstereceğim çünkü iksir görevinin e, vakti yakın. Şimdi biz bir o iksir görevini gelmesini bekleyelim. Ben gideyim bir bakayım ne kadar vakti var diye. beş dakikaya yakın da en son sorduğumda e, arkadaşlar da orada, gideyim bir bakayım hemen. Ve evet, üç dakika süre var. Şu an bu üç dakika süre bittikten sonra göstereceğim. Yaklaşık bir on saniyede bunu bitiriyorsunuz. Size görevi her yaptığınızda biliyorsunuz ki değişik değişik iksirler veriyor. Bazen başınız dönüyor, bazen köpek oluyor kafanız, bazen etrafınızda mum çıkıyor ve bazen görünmez gibi glass oluyorsunuz. Biraz görünmez oluyorsunuz. Bizim bu yaptığımız ile de sürekli baş döndüren iksirden veriyor. Çünkü iksiri yanlış yaptığımız için oyun şöyle algılıyor. Bize zararlı geldiğini düşünüyor büyük ihtimal ve bu bozuk iksir bizim başımızı döndürüyor. Yani bu iksirler sonunda kalkacak zaten. Bu iksirler sizin için önemliyse bunu denemeyin, yani normal yapın siz iksirinizi. Yani iksirin bir önemi yok aslında. Ee, event bittikten sonra iksirler de eventle beraber kalkacak. Altında da yazıyor zaten. Ben şöyle bir food'a bakayım. Var mı bende o iksirden? İksirden yok. Şimdi gösteririm zaten alınca altında yazdığını. Ee, yani iksirin pek bir önemi yok. Ee, zaten bir süre sonra da geçiyor onun şey etkisi. Size bozuk iksir veriyor ama bütün kendinizi de veriyor. Bu kısa sürede bitirirsiniz. Diyelim e, göreve geç kaldınız. Ee, böyle bir yirmi otuz saniyesi var. Geldiniz. Gidemezsiniz yani toplamaya. Girin direkt soldan. Yani şurayı göstereyim size. Şuradan geliyorsunuz. Bu mantardan içine üç tane attığınızda zaten görev bitmiş oluyor. Yetiştiremezsiniz içine diyelim hiçbir şey atamadınız, hiçbir iksir de alamadınız. Size görev şeker vermiyor. O yüzden böyle bir şey deneyeceğiz, deneyeceğiz. Şimdi size göstereceğim hemen. Şu saniye bir dolsun. Evet, görev başladı. Görev iki dakikada başlıyor zaten. Şimdi geliyoruz buraya. Göreve girmek istiyorum. kırk olacak mesela. Şöyle bekleyeyim, kırk olsun. Bakalım ne kadar sürecek. kırk oldu, başladım. Birinciyi attım. İkinciyi de attım. Üçüncüyü de attım. Ve on saniye bile sürmedi. dokuz veya sekiz saniye sürdü. Ve Dizzy Potion'la yüz yetmiş kendimi verdi gördüğünüz üzere. Gidip o kadar uğraşmanıza gerek yok. Potion'da şöyle göstereyim. Altta zaten Halloween event bittikten sonra iki bin yirmi bir Halloween event kalkacağı yazıyor. Bu iksiri içtiğinizde on saniye boyunca başınız böyle dönüyor. Şimdi öbür hileye geçelim.
Evet, geçtik ikinci hilemize. Bunlara hile diyorum ama şey yapmayın yani. Cidden hileye benziyorlar çünkü. Şimdi yapacağımız şey şu. Ee, şöyle evimize bir gidelim ilk önce. Ee, çünkü evde biraz işimiz var. Evet arkadaşlar, şimdi bizim yapmak istediğimiz şey şu. Motordan daha hızlı olmak. Biz gidip şimdi Speed Potion içeceğiz ki motordan daha hızlı olalım ve karşımızdaki adama yetişebilelim. Karşımızdaki adama yetişirsek, e, onu yakalama şansımız daha fazla artıyor bildiğiniz üzere. Bize şu kadar potion yeter. Diyeceksiniz ki benim o kadar potion şey yapmaya param yok ya da param var ben harcamak istemiyorum. yedi yüz elli paranız varsa, pardon yedi yüz elli miydi, hemen bakayım buradan. Ee, şuradaydı. Ne kadarmış? altı yüz elliymiş. altı yüz elli paranız varsa koyun. Speed potion'ınız, potionlarınızı çıkarın, sonra satın. Aynı parayı size geri verecektir zaten. Buradan biraz potion alalım. Bunlar olsun. Ben bekleyeyim biraz. Sonra devam edeyim. Evet arkadaşlar, görevin vakti geldi. Ben biraz geç kaldım ama bizim için hiçbir sıkıntısı yok. Hemen geliyoruz buradan. Birinci potion'umuzu içtik. İkinciyi içtik. Üçüncüyü içtik. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve onuncuyu da içtik. Bayağı hızlandık. Hemen şuradan gidiyoruz. Buraya girdim. Yes dedim. Bizi göreve attı şimdi. Şimdi karşımızdaki adam bizden kaçmaya çalışacak. Başlayalım bir. Adam kaçmaya başladığı an atlayın motordan. Görüyorsunuz zaten motora geri atması biraz zaman alıyor. Böyle böyle zıplaya zıplaya adamın arkasından gidin. Şekerleri topluyorsunuz zaten. Arada motora gelince yeniden zıplayabilirsiniz. Şöyle alıyorum ben bunları. Adamın üstünde bir yazı çıktığı an, görüyorsunuz ilerideyim hala. Adamın üstündeki yazı çıktığı an adamı yakalayabiliyorsunuz. Şimdi şuralarda bir yerde zaten adam konuşacak. Buralardaydı herhalde. Evet, çıktı ve koşup hemen yakalıyorum. Gördüğünüz üzere hemen yakaladım. Siz daha fazla potion içerek daha fazla, daha hızlı da gidebilirsiniz. Tabii ben şu an kısıtlı süre olduğu için, e, az potion içtim. Bu hilemiz de böyleydi. Şimdi biz neonlara devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi yeni bir gündeyiz ve bayağı gün geçti, on bir gün yazıyor. Bayağı uzun sürdü çünkü neonları tamamlamamız derken, yani neonları tamamlamak derken de sadece bir tanesini tamamladık ve Skele Dog'u tamamladık. Bunlar da full oldu. Şimdi gideceğiz. Bunlar da neon yapacağız. Ben hemen şöyle neon yerine uçayım buradan. Şöyle gireyim neon yerine. Geldik. Hemen şöyle geleyim. Şu an kimse yok. Çünkü normal serverdayım zaten. Ve şu an saat geç biraz. O yüzden kimse yok.
Şöyle birini atayım. Bunun için bayağı uğraştık bu arada ve Neon'un çok güzel olduğunu duydum. Bir tane daha attık. Bir tane daha atalım hemen. Bir tane daha attım. Sonuncuyu da atıyorum. Verdim sonuncuyu da. Lan heh, verdim sonuncu. Ver, gitsene. Tamam, verdik sonuncuyu. Daha Yiğit geldi. Ne geliyor? Oy, bu ne? Bu ne? İç bunu bakayım. Nesin sen? Nesin sen? Vallahi yemin ederim mübarek lamba. Neon'dan gözükmüyor gözleri. Çok iyi oldu. Efsane bir şey oldu bu. Şimdi arkadaşlar biz devam edeceğiz neonlara. Cidden çok güzel oldu. Sırada White Cat var. Biz White Cat'i yapmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, e, birkaç gün sonra tekrar buradayız ve bayağı gün geçti yine tabii ki de. Bir neon daha yapacağız ve bayağı gün geçti. Nedeni ise şu, e, üşengeçlik. E, <laughs> yani cidden kasmaya üşendim. Ama en sonunda yaptık. Şimdi gidip neonları yapacağım ve bunu söylemeden önce e, Horseman e, görevinde bir tane daha bug buldum ve bu daha kısa bir bug. Yani daha hızlı yapılan bir bug. Bunu bileniniz de vardır. Bilmeyenler için söylüyorum burada. Daha kısa bir bug. Hemen e, gidelim. Gördüğünüz üzere White Cat'ler burada. Şöyle hemen şuraya doğru gidiyoruz. Evet arkadaşlar, hemen şöyle giriyoruz. Girdik. Şimdi bir bakalım. Geldik. White Cat'in yanında cidden iyi gözüküyor. Her şeyimiz full. Koydum birincisini. Çıkardım ikinciyi. Onu da hemen koydum şöyle. Ne oluyor? Ha, tamam, iki tane kedi birden çıktı bir an. Bir tane daha attım ve sonuncuyu da atacağım şimdi. Güzel bir atmosfer ve attım. Gelen arkadaş. Hadi gel artık lütfen. Heh, bir dakika. Bir right potion içireyim ben buna. Cidden ne bileyim, neonlu kötü sanıyordum ama nedense biraz güzel geldi bana. Güzel gözüktü cidden. Şöyle bir karanlığa doğru gideceğim ve cidden güzel gözüküyor neonu. Cidden bayağı iyi gözüküyor. Şimdi ise Uncommon Neon'a geçeceğiz. Aa, hayır, bir dakika. Bir de şimdi hileyi göstereceğim. Cidden güzel oldu. Hile dediğimde bak direkt onu da göstereyim. Şimdi ona gidelim. Evet, şimdi görevimiz geldi. Şöyle yes diyoruz ve buraya geldik. Şimdi görev başlayınca hemen göstereceğim. Bu cidden çok kısa sürüyor. Direkt bitirebilirsiniz görevi. Gördüğünüz üzere zaten bayağı kendim var. Ben sürekli bu taktiği kullanarak direkt bitiriyorum görevi. Bilmeyen arkadaşlar var tabii ki de. Çünkü görüyorum genelde Türk arkadaşlar yapmaya devam ediyor. Ben onlara şimdi göstereceğim nasıl bir şey olduğunu. Şimdi görev başladı. Şöyle görevimiz başladı. Atlıyorsunuz motordan, yanına gidiyorsunuz hemen. Sonra o direkt gidiyor, yere düşüyor. Ve kendinizi de size veriyor. Taktik bu arkadaşlar. Ee, yani deneyin oluyor. Ben de ilk de olmuyor sanıyordum. Denedikten sonra anladım olduğunu. Siz de deneyip görebilirsiniz. Şimdi Uncommon Neon'la gideceğim.
Evet arkadaşlar, şimdi e, son neonumuzu da yapacağız. Bayağı vakit geçti. Dördüncü güne geldik. Yani bunu normalde daha daha erken atabilirdik ama işte e, yapamadık çünkü üşengeçlik ve bazı aksaklıklar yüzünden, yani genelde Adopt Me'de aktif olamadım da. O yüzden dolayı böyle oldu. Bir tane kutu açasım geldi. Bir açayım bakayım ne çıkacak. Hadi şansımıza bir golden. Aynen çıktı şu an. <laughs> Hadi lan bir, birkaç tane daha alayım, açayım. Şöyle aça aça gidelim. Zaten bol. White çıktı, güzel. İyi. Nerede giftlerimiz? Burada. Aç bir tane daha. Ne geliyor? Black geldi. Bir tane daha açıyorum. Hoppa. Ne geldi? Bu da black gelir büyük ihtimal. Golden. <laughs> Çıkardık golden bir tane de. Güzel güzel. Dört tane golden oldu. Gayet iyi. Şimdi ben Neon'a doğru buradan bir gideyim. Evet gençler, geldik Neon'a. Şimdi hemen şuradan Black Cat'lerimizi çıkaralım. White Cat'le Neon'u aynıymış ama bunda biraz daha değişik duracağı için merak ediyorum. Ve şuradan hemen favoriye gir. Full grown. Buradan da full grown seçtik. Hadi bakayım gelsin. Ne geliyor? Hadi güzel bir şey çıksın. Bu aralar bayağı neon yapıyoruz. Yani güzel gibi. İdare ederi var. Bir ride basalım varken ride'ımız. İç bakayım koçum. Son neonumuzsun. Kaç gündür uğraşıyoruz hepiniz için. Bakalım şöyle ve. Güzel, kötü gözükmüyor cidden. İyi. Ya böyle müthiş müthiş iyi diyemem ama güzel yani. Kötü de değil. Yani idare eder bir durumu var. Şöyle bunu da bir favoriye atalım. Neonlarımızın hepsi burada. Jele Dog'umuz burada. Halloween Evil Dog'umuz da burada. White Cat o da burada. Sonra en sonda Black Mummy Cat. Güzel oldu. Gördüğünüz üzere de bir sürü kendim var. Ya bayağı kastım da. Halloween eşyalarından da alacağım zaten. Toylarındandır, ondandır, bundandır. Size birkaç tane de bug hile gösterdim. Ee, abone olup like atarsanız sevinirim. Ee, yorum da yapabilirsiniz. Yorumlarınızı okuyorum. Görüşürüz. Bay bay.